Evet, bugün tarihimize ne kadar değer verdiğimizin e, kanıtıdır diye Paşayiğit'te, Edirne'nin Keşan ilçesine Paşayiğit Mahallesi burası efendim. Ve e, tabii ki Paşayiğit Bey olarak Yıldırım Beyazıt'ın Rumeli'ye e, adım atan ilk komutanlarından biri e, olduğunu öğrendik. Ve e, tabii ki e, tarihimize ne kadar sahip çıktığımızın bir belgesidir. E, burada e, yıllar önce yapılmış bir anıt ama terk edilmiş vaziyette.
Edirne'nin Keşan ilçesindeki Paşayiğit Bey Anıtı, bakımsızlık ve ilgisizlik sebebiyle içler acısı bir görünüm sergiliyor. Paşayiğit Mahallesi'nde bin dokuz yüz doksan bir yılında dönemin valisi Ünal Erkan tarafından yaptırılan Paşayiğit Bey Anıtı'nın mevcut halini Trakya Türk T V ekibi görüntüledi. Paşayiğit Bey Anıtı'nın mermerleri kırılmış, etrafını ot bürümüş, gönderide Türk bayrağı dalgalanmıyor. Anıtın bakımından sorumlu Keşan Belediyesi'nin ilgisizliğinden yakınan vatandaşlar, tarihe ve Türk büyüklerine saygı bu mu diyerek tepki gösterdi. Eski Paşayiğit Mahallesi Muhtarı Şaban Demir, anıtın bakımsız olduğunu, Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'na ilettiğini ancak hala gerekli bakımın yapılmadığını söyledi.
Ya ben e, zaman, zamanın e,
Ben tutacağım abi, sen anlat. Buraya anlat. Kameraya bak.
Uzunköprü gazetecilerinden Sayın Hasan Tahsin Arıkan rahmetli e, çok emeği geçti. Bu araştırmasını yapıyor. Bize bu bilgileri aktardıktan sonra biz de bu aynı bilgileri e, zamanın valisi, Edirne valisi Sayın Ünal Erkan'a ilettik. Bu da olaya sıcak baktı. Ondan sonra böyle girişimlerle böyle bir anıt kitabe yapmayı gördük. Esas hani bizim aldığımız duyumlar, bilgiler ve buradan mübadeleyle gelen ihtiyarların söylediğine göre kitabesi bunun e, şimdiki su deposunun üzerindeymiş yani. Mermerleri şeyi yapılıp tam düzenli bir şekilde ama o zaman işte cehaleti oranın taşlarını, mermerlerini, kaplarını söküp la etmişler.
İki, ikinci bir şekilde aynı şekilde duruma getirmişler.
İn, e, evet.
<laughs>
Onun için e, Vali Bey'imizin şeyiyle e, biz burada bu yeri yapmaya karar aldık.
Vali Bey'in onayıyla yani görünen bir yerde tekrar talan olmasın kitabenin, bayrağı devamlı düzenli, bakımlı olsun yani böyle bir yere Sayın evet, olağanüstü valimiz onu gördü. Biz de burasını yaptık. Ama ondan sonra işte e, belde olunca şimdi Keşan Mahallesi olduk. Sayın Belediye Başkanımıza da söyledik yani bu işin olması için. O da ben orasını kaldırıp anıtın üst tarafa alıp bakımını yaptıracağını söyledi. Şimdi atıl durumda orası. Bizler de üzülüyoruz yani orası bir sayılı bir komutanlar bayraksız olmasının eski haline dönmesini istiyoruz. Yani köy muhtarı olarak biz elimizden geleni yaptık o zaman. Özen de gösterdik. Bayrağını, anıtın şeylerini yaptık ama maalesef şu an hani işler acısı bir durumda. Evet.